Merhaba arkadaşlar. Bugün Kula'dayız. Kula'da Şah Süleyman Türbesi'nin önündeyiz. Şah Süleyman Türbesi'ni gezeceğiz. Belde-i Fatih, Germeyanzade Şah Süleyman. Vefat 1387, ruhuna Fatih. Şah Süleyman miladi 1071'deki meşhur Malazgirt Zaferi'nden sonra Asya kıtasının Hazar bölgesinden Anadolu'yu göç edip o tarihlerde Kütahya'da Germeyan Beyliği'ni kurarak Sultanı Germeyaniye-i Şahane ünvanını alan Ali Germeyan'dan Yakup Çelebi ahfadından Mehmet Bey'in oğludur. Kendisi daha küçük yaşlarında babası Mehmet Bey ile birçok savaşlara katılmış ve bilahare Kula'nın Bizanslardan alınmasında büyük yararlılıklar göstererek Fatih Belde ünvanına mazhar olmuştur. 1363 miladi yılında babası Mehmet Bey'in vefatı ile Germiyan Beyliği'nin başına geçerek 19 sene devleti idare etmiş, namına para bastırmış ve bu müddet içinde memlekete büyük hizmetlerde bulunmuştur. Bu türbenin dış sağ tarafında meftun o devrin sayılı ulemalarından Şeyh Rükneddin Şucai Hazretlerinin de aldığı himmetlerle büyük manevi mertebelere ulaşmıştır. Büyük Türk düşünürü Mevlana Celaleddin Rumi'nin oğlu Sultan Veled'in kızı Mutahhara Hatun'la evlenerek bundan dünyaya gelen Devlet Hatun isimli kızını da Osmanlı padişahlarından Yıldırım Beyazıt ile evlendirmiş ve Sultan-ı Cihaz olarak Kütahya, Gediz ve Simav şehirlerini vermiştir.
Bu arada hükümet merkezinde Karahisar'a kaldırarak idareyi oğlu Yakup Bey'e terk ederek kendisi Kula'daki malikanesine çekilip münzevi bir hayat yaşamakta iken 1387 miladi yılında vefat etmiş ve bu türbede zevcesi Mutahharra Hatun'la yan yana yatmaktadır. Sözü edilen Şeyh Rukneddin Suci Hazretlerinden gördüğü manevi desteklerden çok faydalandığı için gerekse kendisinin adil bir hükümdar olduğundan olsa gerek, Şeyh Rukneddin Hazretlerinin hibe olarak vakfetmiş olduğu halen Kula'nın Burçak Ovası namıyla anılan o zamanki adı Celal Çiftliği denilen vasi araziyi vermiş oluşu Kula tapusunda kayıtlıdır. Şeyh Hazretlerinde Rükneddin Hamamı adı altında bir hamam yaptırmış. Bu hamam uzun seneler memlekete hizmet etmiş. O türbenin tarihi ihyası miladi 1974 Kula Hayır Cemiyeti delaletiyle tamir edilmiş. Şimdi içeriye girelim. Bismillahirrahmanirrahim. Belde-i Fatih Germiyanzade Şah Süleyman ruhuna Fatiha. Türbenin iç yapısı bu şekilde. Burada Şah Süleyman'ın eşi Mutahharra Hanım Efendi. Ruhuna Fatiha. Burada bir mezar daha var. Ama isim yazmıyor. Bugün Kula'da hüküm sürmüş Şah Süleyman Hazretlerinin yattığı türbeyi gezdik. Geçmişte bir yolculuk yaptık. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Hoşça kalın.